Selam arkadaşlar, ben Efe. Bugün LoL'deyiz yine. Ne oynuyordum lan? Ha, Zed oynuyordum. <laughs> Neyse, Zed oynuyorum bugün. Öyle bir deneme oyunu gireyim dedim. Zed kaldı Urf'ta. Normalde tek çift atacaktım da İnternetime şu an pek güvenmediğim için normal şey girdim. Urf girdim. Yani normal oyun hiç giremem valla. Ben topa çıkayım hemen. Valla ben top istiyorum. İlk ben attım. Selam. <laughs> 3 kişi. Oo bak, Vahşi Batılı Darius. Efsane bir kostüm ya. Böyle hiçbir skill tutmuyor. Ben... <laughs> Abi emin misin? Oo. Aa, çok yakın kaçtı. Kesti. Helal olsun. Ama kaçamaz. Kayn'ın first level'ları çok güçlü Urf'ta. Yani şu Q skill'i var ya, inanılmaz hasar veriyor. Baksana. Güzel. <laughs> Bu ne lan? Ne oluyor lan? Oha! Ananı. <laughs> Şarkı çıktı. Bir anda ses bum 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 oldu. Böyle ay. %1'de şarkı dinliyordum. Sesi %1'di. Bir anda %100 oldu. Ne oluyor lan dedim. <laughs> Ödüm koptu abi. Neyse, şu farm biraz vuralım da Kayn tek attı herkese orada. Hafif biraz sıkıntı oldu. Helal olsun Lee Sin, güzel oynadı. Ben alırım herhalde bunu. Oğlum öldün, uzatma. Öldüremiyorum adamı. Dalga geçiyorum tabii ki gençler. Öyle bir şey yaşanmadı. Neyse. Şimdi ben tamam W açtım ya. Bu arada kör olabilirsiniz bu maç. Eğlenirsem eğer koyacağım ben de.
Güzel ya, ben koyuyorum bunları biraz böyle. Abi yapma, yanarız. Lee Sin. Selam. Hayır. Darius çok tank. Bayağı vuruyor bana. Zed öldü bebeğim. Zed öldü. <laughs> Şu Darkin. <laughs> Benim hasarım şu an o kadar da fazla değil. Yapma. Yapma. Tamam, Zed'i kötü oynuyorum. Evet. Şaka yapan yazıyor. <laughs> Neyse. Herif çok güzel dodge'luyor, ben ya da ben çok kötü atıyorum. <laughs> Büyük ihtimalle ben çok kötü atıyorum. Oo bak. Lee Sin çok güzel flash attı abi. Tertemiz flash attı, hadi bakayım. Şimdi beyler base atacağım. Şu Barış abiyi taklit eden heriflere çok pis ayar oluyorum. Barış abi kadar tatlı bir insan olamazlar kendisi. Çok tatlı bir insandır. Kesinlikle. Bayılırım. Neyse. Sen kesme beni de. <laughs> Şok şok şok. Hayvanat bahçesinden kaçan maymun herkesi deli ediyor. <laughs> Flash'a bak. Çok güzel fail oluyorum ya. Öldü sen, öldün. Ama flash attı herif. Neyse, kes bakayım şunu Lee Sin. Lee Sin tek Q'yu alır onu. Tamam, aldı. Abi W atsan keseceksin, yapma gözünü seveyim. Neyse, tam bakmadığım an kesmiş zaten. <laughs> Bu arada Lee Sin cidden temiz oynuyor. Ben çöpüm. Ama böyle harbi çöp. Öyle böyle değil. İlk defa Q'lar tuttu da kestik adamı ha. Şunu da şey yapayım. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Şimdi geliyor adam. Okey kanka, girelim. Nerede?
Helal oğlum. Kestik. Ölmedi. Lan! Oz! Şşt. Dur. Ulti gelsin de keseyim hepsini. Abi olmuyor. Ah, ikisini de kesebilirdim. Tilt oldum şu an. Ya şu oyunu da valla şu Zed'i de <laughs> en son sezon 8'de oynamışımdır. <laughs> Neyse. Harbiden yani böyle de Zed oynanmaz ya. O kadar da. Oğlum Hero'yu madara ettim lan. Zed bile şu an gülüyor. O kadar kötü oynuyorum ki. Tamam. Bu arada bir canım kalmış fark ettiyseniz. Niye öyle oldu bilmiyorum ama. Allah. Tamam öldü o. Güzel. Vallahi şu Lee Sin tertemiz oynuyor şu oyunu. Harbi diyorum. Kaç kaç kaç. Kaç! Kaç! Oo. Çok iyi oynadı ha. Oğlum bu herif harbiden sağlam oynuyor ya. Ben minyonlara bile Q'yu tutturamıyorum mesela. Bu adam minyonları bile tutturuyor oğlum. Öyle olursun. Neyse ben şu arkadaşı biraz hasar verem. Geliyor. İyi. Çok iyi. Şimdi bunu kesiyorum. İzleyin. Nerede o? Geliyor. Şurada. Yok. Gel bakayım buraya kayn. Sen kimsin be yarak? Neyse. Aha Darius geliyor. Öldü. Çok iyi. Bu Lee Sin kardeşimle akıyoruz. Lan o. O hasar ne? <laughs> Dur. Biri geliyor. Vur oğlum ona. Tamam şunu alalım hemen. Aynen.
Hadi bakayım. Bak güzel oynadım. Bu sefer fena oynamadım. Her sefer ben kendime güzel oynadım, oynamadım diyeceğim. Bu arada bu suru niye veriyor? Hassiktir. Yok. Ben girmem oraya.
Göğün sahip olacağım.
<laughs> Tüm skill'lere basıyorum ama olmuyor. Çünkü 5K gold'um var. Bu ne? <laughs> Nerede birikti lan bu? Neyse. Neler devam edelim. Şu ana kadar şu videoyu izleyebilen kim varsa alnından öpeceğim. Ve eğer izleyen biri varsa 400 RP vereceğim. İlk şu an patates yazanı. Eğer biri patates yazdıysa buraya kadar izlemiştir büyük ihtimalle.
Üstün dikimimize tanık ol.
Yok. Pek denemek istemiyorum. Anivia da burada. Anivia çok güçlü burada var ya. Geçen bir tane Anivia geldi. Ya niye çalıyorsun? Ayıp değil mi ya? Hı, öldü. Tabii ki çalacağım yani. Neyse. Şimdi base atayım ben. Şimdi şunu alalım. Umbra kılıcı kasalım. Değil mi? Umbra kılıcı. Evet. <laughs> Kah kaha. Bir şey diyorlar normalde ama. Peki Lee. Koş lan. Kimse yok ki karşıda. Kim gelecek bakalım. Aha Anivia. Dostum tek yemeği hak ettin. Woo! Kaç. Karı gibi niye ciyaklıyorsun diye bir yorum gelirse kalp atacağım ve yazacağım ki sana ne orospu çocuğu. Neyse. Şimdi itemlara devam.
Zayıflar denge yalanına muhtaçtır.
Gerçek uyumu güçlüler getirir. Oyun
Sen de gel buraya. Of, triple. İkisine de triple Q attım ha. Helal olsun bana bu arada, çok iyi oynuyorum bu oyunu ben. Bak yavaş yavaş alışıyorum abi. Yani Hero'yu yıllardır oynamasam da. En son bir önceki Urf gelişinde oynadım galiba. Sanırım. Oğlum. Tamam. Sıra sende dostum. Bir tane daha tuttu mu? Tutmadı. Bu tuttu ama. Bu da tuttu. Güzel.
Temizlendi.
Ya niye öldürdün adamı? Ben çalacaktım senden.
Sadece
Ay, hadi bakayım. <laughs> Çok iyi oynadım lan. <laughs> Zed montaj yapıyor Johnny. <laughs> Tamam, şimdi ne alayım? Ben koruyucu meleğimi de alayım. Değil mi abi? <laughs> Liz. <laughs> Ay, ulan Lee Sin kör ettin bizi. Pushed. Aa, Teemo nasıl öldün lan? Foton düştü. Karmanın yolundan gidelim.
Korkularından sana gizlenecek.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Tamam. Güzel. Tebrik ederim kardeşim. Gel şuraya. Hop. Bence de.
Her yanım sana titreşecek.
Hayır. Tamam. Şunu da öl. Tamam. Şununla öldün ama dostum. Şunu da şöyle atıyorum. Ve önce şunu öldürüyorum. Sonra da Kayn'ı ve öldüremedim. Ulan aa! Ulan! Kulaklık düştü. Kulaklık değil. Mikrofon düştü. Tuba. Video çekiyorum. Johnny. Evet. Neyse şimdi şu Merkür'ü satıp şey alacağım. Karabaltı. Darius da çok fazla video izlemiş. Çok belli oluyor. Ben hafif bir de böyle tank gibiyim sanki. Tank gibiyimmiş gibisin. Neyse. Yarım saattir fight dönüyordu, farkındayım. Şimdi ben de bitmişleri toplayacağım.
Tamam. Sen gel buraya Jhin. Helal oğlum. Tamam gençler, ne yapıyorum şimdi, izleyin. Herife öyle bir montaj yapıyorum ki aklını şaşırıyor oğlum adam. Aklını şaşırmak nedir onu öğreniyor. Hadi bakayım. Aklımı şaşırdım, ne oluyor? Abi bir de buna şey yapıyorum. Of. Harika video. Harika harika. Videonun başlarını geçebilirsiniz. Ama buraları geçmeyin. Buralar harbiden bu videoyu şu an bir insan bu videoyu niye izler yazıyordur en başta. Ama yani bir insan bu videoyu niye izlemez? Asıl soru bu olmalı.
Hayatımda da karşımda da
Kaç. Tamam. Jhin gel buraya evladım.
çok tatlı.
<laughs> Dur dur dur, ölüyorum. Hayır. <laughs> Tamam bitirelim. Çünkü bundan sonrası lose olacak gençler, söyleyeyim size. <laughs> Kuleye ölmüşüm ben yine. <laughs> Ama inanılmaz bir video oluyor yani diyorum, anlatabiliyor muyum? Darius da hareket yaptı galiba. En başta tabii beni hor gördü. Oo! Lee Sin çok tertemiz oynadı oraya. <laughs> Bak harbiden çok güzel oynadı orayı. Helal olsun arkadaş. Tebrik ediyorum. Ama efsane bir video oldu ya bu. Bir de düşünsene video çekemiyorum. Oyadı baba. Ben daha iyi oynuyorum senden, kes. Şimdi. O öldü. Sıra bunda. Bu da öldü. Ölmedi. Kaçamazsın dostum. Kaçtın dostum. Onu da öldürdüm. Tamam. Şimdi W gelsin mi? Tek atacağım hepsini. Tamam, W geldi. Zaman tek atma zaman. Ne vurdu lan öyle? Selam.
Oğlum ulti atsaydım lan bir durun. Aa, alçak puştlar ya. Alçak puşt. Neyse şu koruyucuyu satıyorum gençler. Malmortius ya da ölümün dansı daha iyi vurur. Aynen abi. Ölümün dansını çektim mi? Çar. Üf, uçuyor uçuyor. Aa! Oo, elime ne girdi lan? Ne var burada? Ha şey. Çivi varmış. O çivi ne yapıyor orada? Bakayım. Ne işi var lan o çivinin orada? Allah Allah. Neyse. Şimdi.
Pişmanlık nedir bilmek.
Abi gidelim biz buraya. Bakalım ne yapabiliyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Aha geldi. Geldi balkaba. Geber balkaba. Öldü balkaba. Helal olsun arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Ben bir kill alabildim oradan. Sakın bitirmeyin. Ama ağzınıza sopayla bir tane oturturum. Bitireni oklavaya oturturum. Tamamdır. Aa, hayır. Bitirin lan. <laughs> Tamam gençler. Can çekebilirim şu an bence. Biraz can çekelim. Çekelim çekelim çekelim. Şikilop. Değil mi? Oh ciklet ciklet şu an. Ne güzel can çekiyorum. Bekle biraz daha canım fullensin de.
Onlara uğra versen de vasatlıktan kurtulamıyorlar.
Gel bakayım. Biraz da senden can çekeyim. Çektim baba. Şimdi şerefsiz şeyimi götürdüm. Beyler ne oluyor? Flash mı atacaksın?
Kusursuzluk.
Aklından bile geçirme. <laughs>
Utancın
Tamam, canımı fullledim. Beyler vurdular ha. Vallahi vurdular bana. <laughs> Ne vurdu lan öyle bana? Teemo da çok vurmuş, öbürü de vurmuş. Vay, helal olsun valla. Niye böyle hasar yedim? Tamam bitirelim yavaştan oyunu. Efsane bir oyun oldu. Son 3 dakikada pek bir şey yapamadım. Gerisi çok zevkliydi. Şimdi bitirmek için oynayayım beyler. Hadi bakayım. Jhin çok vuruyor çünkü şu an. Jhin de vuruyor, Teemo da vuruyor. Vallahi özellikle Jhin vuruyor. Jhin'in flash'ı yok. Jhin'in flash'ı 20 saniyesi var. <laughs> Flash'a bak. Neyse. Şimdi bitirin abi oyunu yavaştan. Bitirmeyeni oklavaya oturturum. Oturturum. Tamam hadi bitirelim bari. Ya ama ben bitireceğim. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok zevkli bir video oldu gerçekten. Stats'ıma da bakacağım. Ama statları size gösteremem. Video sonunda değil de ekranda gösteririm.